Takımdaki herkes fidlemişti. Birbirlerine suç atıp kavga edip duruyorlardı. Sürekli oyun satıp sur veriyorlardı. Bu maçı tek başıma kazanabilir miydim?
I'ma burn it down. I'ma burn it down. Burn down your throne. Burn down your. Burn down your. Burn down your.
Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Umarım siz de tehlikelisinizdir. Bakalım neler yapacağız. Çabuk bomba gibi olan enerjileri basın arkadaşlar. Let's go. Solo girdim. Bakalım nasıl yargılayacağız. Hemen alta koşuyoruz. Koş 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 koş. Maalesef ilk kanalında ama ikinci kanal alabilir miyim? Ha? Bu ne lan? Pff, bu ne oğlum? Vur. Güzel, <laughs> tamam. Ben Angela'ya atmıştım ama o da olur. Onun da kafasına. Üçüncü kan. Nice oğlum. İşte bu. İki kill. Videoya girer girmez on saniyede iki kill alıyor sayın seyirciler. Bu nasıl bir Selena böyle? Saldır saldır saldır. İki tane daha alacağız, dur. Orada mısınız lan? Çıkın lan derken orada değillermiş. Niye orada değilsiniz he? Ben olsam oraya pusmuştum. Demek ki yılan değillermiş. O zaman Farsa'nın kafasına derken yemedi. Güzel bir hoca, tebrik ediyorum. Arkadaşlar bu güzelin başlangıcı özel. on saniyede iki tane kill almamıza özel. Videoya bir tane beğeni atarsanız çok sevinirim. Ama atmazsanız da sana ne lan eşek diyorsanız da canınız sağ olsun, sıkıntı yok. Kaşınma lan. Kaşınma lan. Tamam güzel. Nasıl korkutuyorum ama. <laughs> Aa. Şu duvarda base mi atıyorsun derken blue alıyor. Bak şimdi izle. Ondan hop sana. Öl lan. Güzel. Oradan çıkayım. Sakın. Bu nasıl bir ölüş? Allah aşkına. O kadar oyna destansı. Bu nasıl bir ölüş? Önceden stun'lı Farsa'nın tam ultisinin menzilinde yedim ya. Kötü oldu. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Let's go devam. Bugün daha iyiyim arkadaşlar. Biliyorsunuz hastaydım. Hala hastayım ama bugün çok daha iyiyim. Bugün geçtikçe daha iyi oluyorum. Yani bir tek öksürük var. Onu da nasıl çözeceğiz cidden bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> İlginç. O gitmiyor. O sabit olarak kaldı artık. Bakalım hedefimiz kim? Avımız kim? O mu? Aha. Bekle. <laughs> Selamun aleyküm. Tıs. Allah sana. Güzel. İşte bu. Çok güzel tısladık. Hadi. Doğrultu iyi ama tutmadı maalesef. Alta doğru geliyor. Neden harika oynattım? Çünkü adama sinir oldum.
Şimdi o zaman Farsa'yı bir daha kesmeyelim mi? Bekle. Mepek Stanline'da hazır mısın? üç, iki, bir. Allah özür dilerim. Çık çık çık. Ulan niye ulti basıyorsun direkt? <laughs> Aha. Ya. <laughs> Of ya. Bir de korkudan direkt ulti basıyor. <laughs> Allah nasıl benden tırstıysa canı full. Anında ulti basıyor. Hani şey, şey hani tam hasar vurmak için dört bıçağı toplamak için anlıyorum arkadaşlar. Tamam. Sinirlenmeyin hemen. Niye güçlü adam hasar topluyor bilmem ne bir şey. Sakin olun arkadaşlar. O yüzden demiyorum hani bir bait dersin bir şey yaparsın. Hayır, hiç tereddütsüz. Yoksa orada ona bayağı bir hasar vururdum. Buradan geçer mi? Yoksa altta mıdır? Ne dediniz bu işe? Oo kardeşim. Erken Saber öldü. Saber sanırım kule altı girdi. Yanlış görmediysem. Adam kule altı girdi. Evet sayın seyirciler, takım ölüyordu. Bakalım bu maçı taşıyabilecek miydi? Bence onu atmayalım. Buraya atabiliriz de. Oraya da oynamak istemiyorum. İyi ki de tutmadı. <laughs> Yoksa girerdim. üç kişiye kafa atmaya hiç gerek yok.
きっと姉さんが 私を探して
Bu da midi ittirdi. Yukarı gidiyor. Eyvah eyvah arkadaşlar. Bu arada maç hiç iyi değil şu an. Hiç iyi değil. Ben iyi gidiyorum ama maç hiç iyi değil. Lan gelin artık söveceğim. Yok ya. Allah Allah ya. Bir o eksikti. Şimdi gideceğim editle uğraşacağım. Yok ya. <laughs> Arkadaşlar taktik verin. Bu maçı nasıl taşıyacağım? Neyse bir dakika hard, hard mode aç. <coughs> Tamam. Açtım arkadaşlar. Ihırlayarak açılıyor hard mode. Geldim geldim geldim. E bizimki gene öldü ya. Oho kardeşim. Ling de midi itiyor. Bence Ling'i boş verelim. Burayı düşürelim. Zaten mid açılacak. Al lan kafana. Vur şunu ağzına vur. Güzel. Hasarım şu an muhteşem ötesi. Oğlum ne suru Allah aşkına. Güzel kardeşlerim. Yapman kuzum takım. Bak bu Selena global bir Selena lan. Derken muhteşem bir stun global bir Selena'dan. Allah'ım özür dilerim, kaç. Kaç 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 kaç. Oh. Oh tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Kendimi överken o stun'ı kaçırmam kötü oldu tabii ki de. Buradan geçer mi sizce? Hadi lan Ling. Şuradan bir geç lan. Hadi lan. Geçmez ya. Buradan niye geçsin oğlum adam? Boş ver. Aha. Aha. Gel buraya. Dodge'layamazsın. <laughs> Seni gidi seni. Gördüğümü avlıyorum var ya. Hadi. Lan orada base mi atılır lan? Çık git base'e. Allah Allah. Oğlum her yerden kill haberi geliyor. Ben nereye yetişeceğim? Nereye keseceğim ya? Yeter artık ya. Hangi birinize yetişeceğim ben ya? Allah Allah. Al lan kafana.
Vallahi istesem uğraşıp kesebilirdim ama ne gerek var Edith'i keseceğim diye ölmeye. İyi ki de yapmadım. Hemen kuleyi tutalım. Sıkıntı yok. Bu maçı taşımamız gerek arkadaşlar. Bu maçın bütün yükü omuzlarımızda. Gördüğünüz gibi takım full fit. <laughs> Full fitlemiş takım. O yüzden de bu maç bize bakıyor. Her zamanki gibi, evet. Neyse sıkıntı yok. Biliyorsunuz sola girip taşımayı bir ve dokuz atmayı severim. Bir de açalım. İttirin bakayım. Gel gel. Toplan değil, toplan değil. Sakin ol kuzum. Sakin ol. Gidip oraya dalma lütfen. Evet. İzleme Pakistan'ı. Kafasına sniper sayın seyirciler. Girdim. Kestim. Çıktım. Tertemiz. Tertemiz. Bekle. Hadi. Aha. Blue'yu çalayım. <laughs> Ölürsem de öleyim. Hiç sıkıntı yok lan. Öldür lan. Kudur lan. Kudur. <laughs> Kudur. Adam ikide iki attı arkadaşlar. O kadar iyi değil. <laughs> Ama Blue'sunu çalıp gıcık ettiğim için sevindim şu an. Oyunun başından beri çünkü onu gıcık ediyorum. Kudurtuyorum. O yüzden hoşuma gitti. Evet. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Takım kazanmak istemezse maçı kaybederiz. Şu an kazanmak istemiyorlar. <laughs> Sur veriyorlar. Fidliyorlar. O yüzden de bilemiyorum arkadaşlar. Ya bir de Saber Maber aldık. Adam dedi counter'larım Saber aldım bilmem ne. Öbürü ona sövdü niye Saber alıyorum falan filan. Halbuki hani Ling'i oynatmayacak da bir takımımız var. Ama şu an bizimkiler ne yapıyor ben anlamıyorum. Mesela şu an bu Yuzong neden böyle şeyler yapıyor? Lord'a toplan diyor. Mantıksız değil ama Ling orayı anlarsa gelir. Ben bunu alacağım bu arada. Umurumda değil. Yoksa gelecek Ling alacak bunu. Adam zaten umurunda değil Saber'ın. Boş ver. Helal lan. Helal lan. Vallahi bir işe yaradım. Helal. Al Lord'u al al al. Aferin. Allah'tan Ling var ya gitti buff derdine düştü. Adam haritaya baksaydı büyük sıkıntıydı. Gel şimdi izle izle. Selamünaleyküm. Tıs aklını alırım lan birden. Bu alev atışını görmediniz. Güzel. Gerek yok. Tek atıyorum zaten. Gerek yok. Nasıl hemen pusuyorum bir saniyede oradan ona oradan ona oradan ona. Ay. Bekle bekle. Hop. Sen ne yapıyorsun lan? Seni uçuruyorum lan. Isıramıyorum bile, adam direkt tek yiyor. Isıramıyorum bile. Aha. Derken adam buraya aldı gitti oğlum. <laughs> O zaman o zaman Mepex'ten, yani tabii ki de Mepek değilim. O yüzden tutmadı. Gayet normal.
Sesim kötü mü geliyor ya arkadaşlar? Bana kötü geliyor. Hasta sesi gibi geliyor böyle. Hasta olduğum için normal ama bilemedim şimdi. Şimdi bu Lord'u kullansak güzel olabilir. Lan beni sal oğlum. Bu kadar mı kudurdun güzel kardeşim? Bu kadar mı delirdin lan? Geliyor beni fokusluyor. Oho, Popol yukarıda. Saber ulti atıyor o sırada toplu değiliz. Beni de kesecek. Vallahi ben de öldüm. Öf, sıkıntı arkadaşlar. Büyük sıkıntı. Ama ama pes etmek var mı? Hayır. Bizim kitabımızda pes etmek yok lan. Benim skora bak. Sıfır asist. <laughs> Böyle yazalım adama. Güzel bir şekilde. Yani şu an hem Popol var hem Saber var. Link ultisini bastığında ki basacak, mecbur basacak. Yoksa Saber'ın ultisini yer. Ya da ben tek atarım, biri tek atar. Adam bastıktan sonra anında bu şekilde keseceğiz yani. Zor bir şey yok. Ya Popol tutacak ultisiyle ya da Saber. İkisi de tıklamalı. İkisi de C T'liyor adamı. Ultisini bastıktan sonra atsınlar yeter. Olay bu. Yalnız buraya gelecekler. Bence bırakalım. Bırakalım, boş ver. Bırakmayalım. <laughs> Bırakır mıyım lan hiç? Blue'yu bırakır mıyım? Ama sen, sen ne yapıyorsun güzel kardeşim? Niye böyle yapıyorsun? Yeter artık, satmayın. <laughs> Lütfen, lütfen. Çık, çık, çık. Çık. <clears throat> Geri. Lütfen çıkın. Yuzong. Yuzong. Yuzong ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim, ben neler izliyorum böyle. <clears throat> Oha. Bu ne oğlum, bu ne? <laughs> Allah Allah. Neyse durun durun, fokus fokus. <clears throat> Fokus. Allah'ım bana güç ver. Şu lordu çalayım ya Rabbim. Allah'ım ne olur, bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur Allah'ım. Lord çalma duası. Yes be. Yes be. İşte bu lan. Kudur lan. Ne oldu lan? Ne, kudurdun mu lan? İşte bu. E gel gel. Hadi. Ah be. Azıcık daha vursaydım ölmüştü. Tam çalışırdı. Oh. İşte bu ya. Bütün takımı ölüyordu. Tek tek herkes satıyordu. Sur veriyorlardı utanmadan ve o gidip lordu çalıyordu. İşte bu lan. Şimdi takıma yazma hakkına sahibim. <laughs> İyi bir şey yaptığım için şimdi takıma yazabilirim. Hemen emir yağdırmaya başladım. <laughs> Ne yapayım? Hakkım arkadaşlar. Lord'u çaldım. Dinleyeceksiniz lan. Allah Allah.
Ama bu kadar yani. Doğru şeyler söylüyorum. Ama gördüğünüz gibi bak ben ne yazıyorum, adam ne yapıyor. Neden değil mi mesela? Şu an bunu neden yaptı adam? Bak Yuzong da gidiyor. İzleyelim arkadaşlar. Evet izleyelim. Bir mantık arayalım. Görüyorsunuz geri çek atmama rağmen. Allah'tan Allah'tan Lord'u aldık ki adamlar gelemiyor. Allah'tan yani. Yoksa yine orada da sattı. Göstermeleri kötü oldu. Çıkalım direkt. Link beni fokuslayabilir. Şu an maçı ben taşıdığım için. Kestin mi? İşte bu lan lan bu kadar basit lan. Ben de bunu keseceğim. Gel lan buraya. Kapat lan ulti. Hadi bay bay. Güzel. Oh be. Bu maçı alıyoruz takım. Kendinize gelin. Ben o kadar bu maça emek harcadım. Bir de kaybedecekmişim. Yok ya. Allah Allah ya. Öyle bir şey yok. Hop. Bebek. Gel buraya. Al lan kafana. Lan oğlum can bastı ya. Mama tarısı çalıştı sanırım. Hadi bir daha. Yok soldan gelmiş. Buradan çıkalım. Burası satış. Şurayı da açalım. Dur. Koş koş koş. Çabuk çabuk çabuk. Güzel. Üç kuleyi birden açtık. Bak satmayın takım. Ne olur kurban olayım sizden bekleyin. Lütfen bak. Lütfen sözümü dinleyin. O kadar oyun oynadık. Lütfen. Kazanalım şu maçı, gidelim. Toplan. Alo. Alo. Adamın blue'su çıkıyor. Alo. <laughs> Oğlum nereye düştük biz ya? Vallahi diyorum nereye düştük ya. Toplan lan şuraya. Buna da vuralım. Gel. Vur kafasına. Vur. Ben bilerek de almıyorum. Çünkü Link gelebilir. Ona hazırlanıyorum. Link oradayken oğlum oyunu bitirdik. Oyunu bitirdik. Vur. Vur vur. İşte bu be. İşte bu be. Maça bak lan. Of. Böyle maçlara bayılıyorum ya. bir ve dokuz herkes feedlerken, sur verirken biz böyle tryhard yapıp maçı taşıyoruz ya. İmkansızı başarıyoruz ya. Ben bayılıyorum arkadaşlar. Wow. Çok güzeldi. M V P dibine kadar hak edilmiş bir M V P. Şöyle ha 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 yazalım. Ve artistliğimizi yapalım arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Hepsini okuyacağım, cevaplayacağım. Bu maç hakkındaki fikirlerinizi yazın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Aldım, aldım deyin. Yoruma aldık yazın. Neyse, diğer videoya geçiyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar selam, selene devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Ne yapıyorsun lan sen? Nereye gidiyorsun lan? Hop. Azıcık sağ atmam lazımdı. Al o zaman. Ne oyaladın. Ölmeyeyim sakın. Tamam. Allah burayı kazanabiliriz ha, dur.
Bekle bekle. Yerim güzel. Dur bakalım. Da Atlas. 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 Hayır. Hayır. Ne olur. Atlas ne olur lan. Ne olur lan. Ne olur yapmayın lan böyle. Ben size ne yaptım lan? Daha maçın başındayız. Beni sinir edeceksiniz şimdi, artmalaştıracaksınız ha. Allah Allah. Daha kimseye bir zararım dokunmamış gerçekten yani bu sefer gördünüz. Bana yaptıkları şeylere bakın. Güzel. Aman dört, aman ikide iki attı. dört ne oğlum? Geldim geldim. Hadi. Oy, sana bak sayın seyirciler. Hem adamın hayatını kurtarıyor hem de adama triple kill'ini al diyor. Hediye ediyor. Öyle bir stun yani. Eh, bana acilen kill lazım. Yani şu an sıfıra bir olmam e, sinir bozucu. Çünkü ben bir kill köpeğim. O zaman kafasına sniper gel buraya. Gel buraya. Oh. Güzel. Helal. Aim'in yargı dağıtıyor. Aim'in. Amon arkadaşlar, bazen Amon değişme sinir oluyorsunuz. O yüzden Aim'in dedim. Allah burayı ittirelim de. Duruma göre bakacağız. Nereye oynayacağımıza. Onda ultisi yok la. Ama alta bir gank atılır. Bak. Alta bir gank. Koş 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 koş. Çabuk çabuk çabuk. Geldim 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 kardeşim. Şuraya doğru sniper geliyor. Kafasına geliyor sayın seyirciler. İşte bu kadar basit. Olay budur. Aha. Ben kaçar. <laughs> Ben kaçar. Selamünaleyküm. Ne haber? He? Ne haber? Al. <laughs> Güzel. Bir de şuradan Eudora'ya bir mepex'ten. Nerede lan bu?
悪魔だけじゃなく、私のような可愛い子もいるのよ。
Allah alta bir kere daha oynayacağım ama Eudora burada değildir değil mi? Tamam.
なぜか月を見ていると。
Haydi oğlum. Mükemmel bir gol. Oğlum Eudora buradaymış lan. Neyse ki oradan geçmemişim ha.
アリスには悪魔だけじゃなく、ような可愛い子もいる。
Ah be. Oradan ben gitseymişim ölen ben olacakmışım. Mid ulti. Ama benim manam az ya. Tuttum. Girdim. Kestim çıktım kardeşim, bu kadar. Bu kadar basit. Geldim geldim geldim. Ölme tostum tostum. Tostum tostum derken adam ultiye girdi. Allah ben gidiyorum, bir şey yapamam. <laughs> Özür dilerim. Ben kaçar. Ne yapayım arkadaşlar, adamın ultisine gireyim de adamı mı kurtarayım? Allah Allah. Yapabilsem yaparım biliyorsunuz ki yani. Öyle bir fedakar bir Selena'yım evet. Ama yapamıyoruz işte. Helal. Geldim geldim. Dayanın kardeşim.
Bak izle. Lan lan lan. Çabuk. Ya öf ya. Ne güzel adamı da tutmuştum ha. Vallahi sinir bozucu. Geçmiş oraya pusmuş işsiz gibi. Neyse ağlama lan, sus lan.
なぜか月を見ていると懐かしい気持ちになるの。
Chips'in bizim takımda olması güzel. Karşıda olunca gıcık ediyor. Hadi aç da girek. Hadi aç da ışınlanak kardeş.
シャドウアビスにおいでよ。私が勝たせてあげる。
Pıt. Aç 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 aç. Ha. Selamun aleyküm lan. Ne yapıyorsun lan burada? Vur. Pek mi zannettiniz adamı, ölüyorum. Hadi hadi. Oh güzel. Kırma power sayesinde ikide ikisini atıyor. üçte üç. İstesem çalar. Bak istesem çalardım arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Adam bir de açtı ya. Ne yapayım? Ona, ona da mı yetişeyim? O kadar da değil.
Your team destroyed a turret.
Şuraya bir sinsice giriş derken sinsice giremedik, kaçış. Oğlum ne lan? Allah Allah. Kovala işe bak ya. Hadi oğlum Epek. Nerede bunlar arkadaşlar? Sorması ayıp. Siz de alta gitmiş farm alıyor. Ne kadar mantıklı. Aha dur. Oğlum onu alırım lan senden.
Okay.
<laughs> Nice. Vur ona vur. Güzel. Girmeme gerek bile yok. <laughs> Bekle Clint dur. Oynama Clint. Ya nereye gidiyorsun Clint ya? Hadi oğlum. Çok iyi ama. Ee, hayır. Hayır. Kaçalım. Lan. Lan. Sakın sakın sakın. Rezil oldum, kaç. <laughs> Rezillik. Rezillik. Kapat videoyu, rezillik. O alev atışı. Vallahi kötü yakalandık. Al alfa diyorum ya. Atlas'a bak, manyak gibi gelmiş bana fiske ulti yapıyor ya. Fiske ulti mi yapıyor? Fiske mi atıyor? Neyse işte. Vallahi kötüydü arkadaşlar. Ne diyeyim ki yani şimdi.
An enemy has been slain.
Neyse intikam alalım. Ama kimden intikam alacağım onu da bilmiyorum. Atlas'tan mı alacağım? Alalım o zaman. Madem öyle al. Da ben kesemedim. Haydi. Yok.
Yalnız Clint kaşınıyor ha. Şşş. Harbi kaşınıyor ha. Al. Al sana infaz ederim öyle. Al sana da. Nice oğlum. Hadi bakayım. İşte bu. Yalnız. Öldük. Öldük değil mi? Evet. Sinir oluyorum ya. Şu yumrukları indiriyor ya böyle. Tamam ya. Yolda gidiyorum. Karşına Yin, Hayabusa bunlar gözükürsen ya da Link, bu üçü <laughs> bitti. Ölüsün, geçmiş olsun. Selena mı oynuyorsun? Yolda giderken karşına bu üçü mü çıktı? Evet, öldün. Tebrikler. Nasıl ağlıyorum ama. <laughs> Let's go. Ağlamak yok, ağlatmak var. Allah'tan ölmeden iki tane kill alıp öldüm yani. Şeklimizle öldük. Ah lan. Yalnız hata hata hata. Hayır hayır. Öyle bir hata yer yok. Onu yakaladım. Heh. Yok ya. Aa. Ya çekil oğlum ya. Ne yapıyorsun? Lan öldün mü bir de? Sakin. Sakin Gürkan. Şu an üstüne geliyorlar. Seni kışkırtmaya çalışıyorlar. Sakin ol Gürkan. Sakin. Derin nefes al. Oh işte böyle. Aslanım benim. Tilt olmak yok. Allah arkadaşlar şu an zorluyorlar. Sınırları zorluyorlar şu an. Sinirlenmek üzere. <laughs> Sinirlendim aslında ama neyse. Ama bir yandan da zevk alıyorum. Çünkü komik ölüyorum. O yüzden sıkıntı yok. Devam. Ölmeye devam değil yani arkadaşlar. Yeter artık, beş kere öldük.
Enemy has been slain. Our turret is under attack.
Bak şimdi. İzle.
Shut down. Double kill.
Hadi. Gel bakayım. Çıktığın gibi ağzının üstüne şak şak şlak diye vururum.
Triple kill.
<laughs> Oğlum bu maç ne yaptık lan böyle? E, kaç kere kör ettim lan alev atışıyla. Bunun ultisini alıp kaçalım. Kaç kaç kaç. Ha. <laughs> Gelişe bak. <laughs> Atlas. Hadi beni sal. Hadi kanka tamam sensin kardeşim. Bunu ben alayım lan. He, Amon. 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 Ben alayım lan. Teşekkür ederim. Kaç. Adamsın. Dur dur dur. Bekle bekle bekle. Nice. Gel buraya. Çık çık çık. Süper. Tertemiz kill. Bir de Clint'i kestirsem mükemmel olurdur. Ama Atlas'a dikkat bak. Atlas var ya hepimizi tutacak ha.
Hadi. Anda bu şekilde. Çok da giremem oraya ya. Hadi. Tamam o da öldü. Süper be. İşte bu arkadaşlar. G G. Ne oldu lan? He? Kışkırtıyordunuz beni. Acımadınız bana. He? Görüyorsun değil mi? İnsanlık ölmüş arkadaşlar. Bana ne kadar kötü şeyler yaptılar maç. Gördünüz değil mi? Neyse G G. Ama var ya bu maç benim alev atışları falan, yani bir şey demek istemiyorum neyse. <laughs> Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Bunu eklemişimdir bir videoya çünkü. Ne biliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart, she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm